Açtım.
Ah! Oo, ay Zeynep bu ne? Zeynep kapıda çalıyor.
Kapı çalıyor.
Stitch var. O ne ya? Tamam Enes taksın bir bakalım. Ne var? Ha, ha Stitch geldi Zeynep. Ay patladı.
Evet.
Bir tane daha var.
Ne var? Ha, Zeynep uzaylı çekiyor. Ha, ne oldu? Ne var?
Çok.
Ah, İçinde bir şey var.
Stitch.
Pembe bir de not mu var? Ne var kız?
Gece 3'te Stitch izleme.
Aa, Zeynep. Ay senden birlikte o da geliyor. Ne yapacağız ya Zeynep kaldı. Ne kız?
Stitch.
Stitch sesi geliyor. Enes. Ayak sesi. Güm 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 geliyor. Hira.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok
sizleri çok seviyoruz.
Ay kızlar Stitch'li film nasıldı? Çok güzeldi değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Bak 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 Zeynep Stitch'li şapka takmış. Hiranur Stitch'li çanta almış ve de toka taktı. Değil mi?
Evet.
Şimdi artık eve doğru gidebiliriz. Hadi yürüyün arabaya gidiyoruz. Yürü yürü. Cookies Bey önden gidiyor bile. Koş koş koş. Kızlar.
Efendim.
Görüyor musunuz? Yıldız kayıyor yukarıda. Dön dön dön. Zeynep şimdi onun peşinden gidelim mi? Belki tuttuğumuz bir dilek kabul olur.
Hadi gidelim.
Koşun koşun hadi arabaya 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 ta arabaya takip edelim. Gelin gelin yürü koş. Çabuk binin hadi. Cookies'i de alın. Yıldız'ı takip edelim kaybetmeden. Kızlar inşallah kaybetmeden e, yakalarız.
Evet.
İnşallah hadi gidelim bakalım.
Aa, Cookie senin de bir dileğin var mı aşkım?
Bence var.
Aa, Kaybedeceğiz ama hadi hemen gidelim hemen yürü koş koş koş.
Hadi gidelim.
Koş koş koş. Yıldız bizi bekle geliyoruz Yıldız. Lütfen gitme. Uzaklaşma. Kızlar.
Efendim.
Ya çok uzaklaştı kaybettik ya.
Evet ya nasıl bulacağız onu biz şimdi?
Of geç kaldık.
Oo.
Neyse o zaman eve gidelim.
Eve gidelim bence de.
Bence de artık eve gidelim değil mi? Öyle seni gezdik. Tipe tipe tipe. Cookie'yi sevenler yorumlara mavi kalpler atsınlar.
Oo.
Değil mi kızlar?
Ve like atsınlar.
Küçücük suratı var ya.
Evet like atsınlar mavi kalp atsınlar oluşmuş sevenler. Neyse o zaman artık evde görüşürüz.
Evde görüşürüz.
Hiranur bir
Canım.
Oo.
bulaşma Cookie'yi kızdırıyorsun Hiranur.
Isırır sizi.
Beni de kızdırıyor.
Bak hemen gitti yanına geldi görüyor musun?
Bak havlıyor.
Değil mi Enen?
Evet.
Ablama bulaşma yeter artık diyorlar.
Evet yeter artık diyor. Bulaşma diyor ama Hiranur herkes her zaman barış.
Bura...
Ben
Unuttum.
Doğrusunu unuttum. Neydi?
Bulaşıyor.
Bulaşıyor. Bulaşık gibi. Kızlar.
Yağmur mu yağıyor?
Ne oldu ya? Elektrikler mi gitti? Her taraf karanlık oldu.
Evet elektrikler gitti bence. Yani yoksa bir anda niye şey olsun da?
Enes?
Ne oldu ya? Elektrikler niye gitti?
Ya bugün sağanak yağış var diyorlardı. Başta demekti de elektrik niye gitti?
Evet ya.
Of Hiranur ya. Allah'tan ki şunların ışığı var. Yoksa kaldı karanlıkta. Bak bak şuna bak nasıl yağmur.
Telefon da şarjdaydı dolmayacak ya.
Gel.
Nasıl yağmur sesi var ya.
Neyse ki dışarıdayken yakalanmadım.
Ya Enes git bir bak ya. Ne kadar çok yağmur yağıyor. Camdan bir bak yürü.
Bence de bir camdan bakayım.
Sen ya.
Ay vallahi ne kadar böyle bastırdı şuna bak.
Diğer diğer binaların ışığı var mı acaba?
Git bir ha aynen diğer binalarda var mı yok mu onu da bilmiyoruz ya.
Aa evet. Diğer yerlere gitti mi acaba? Ya sadece bizim evde gittiyse?
Ah, Zeynep ne yaparız o zaman?
Ne bileyim nasıl geri gelecek?
Vakit de geçmez ya. Of.
Geldi.
Geldi. Çok şükür ya Rabbi.
Gayet.
Kaç gündür bu elektrikler gidip gidip duruyor zaten.
Evet ya niye böyle gelip gelip duruyor?
Hiranur'un da canı sıkılıyor elektrik gidince internete giremiyor. Değil mi? Zeynep Hiranur kanalını izleyemiyor. Neyse televizyon açsana. Hadi. Kapı çarptı.
Kapı çarptı lan.
Ne oluyor?
Yağmur yağıyor diye ceylan mı
Aynen abime flash'ı
Ay
yaptı acaba?
kapattım bu arada.
olabilir. Neyse Ceylan yapmış olabilir. Yukarıda cama çıktı ya. Kapatmadık da. Şey aç Zeynep televizyonu aç da. Stitch falan aç izleyelim.
Açıyorum.
Stitch!
Hala çarpıyor kapı. Şuna bak.
Açtım.
<gasps> Oo, ay Zeynep bu ne? Zeynep kapı da çalıyor.
Kapı çalıyor.
<gasps> Zeynep televizyona bak, ekrana bak. Bu ne böyle ya? Bula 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 mı buldun?
Ne bileyim bu çıktı.
Kapıyı unuttuk.
Ay kapıya bakalım.
Ay, Hiranur şu dur dur Hiranur kapıya bakalım be. Dur bakalım kim geldi ya? Bu saatte ha?
Kapıyı. Ee.
Zeynep orada bir şey var. Ne?
Ay.
Stitch.
E bunu.
Ee, ver bakayım kız.
Kız.
Stitch var. O ne ya?
Slime.
Slime mı?
Evet üstünde bir şey var. Bu ne üstündeki?
Hard disk mi yoksa ona benziyor.
Olabilir ha.
Kız kim bıraktı bunları?
Ne bileyim. Bunun içinde video mu var şimdi?
Evet Enes'i çağır da laptopunu getirsin bakalım Enes.
Abi.
Gel gel. Laptopunu al da gel. Bir şey geldi. Bunlar ne böyle? İyi ki bir şeye gittik ha.
Vallahi ya.
Stick filmine gittik. Stick midir, Stitch midir nedir? Öf, kız nereye gittin Hiranur? Hiranur da gene kaybolmuş.
Nereye kayboldu?
Bak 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 masaların altında.
Bunu buraya koyayım mı ya?
Ay koy oraya da o şey diski al. Enes gelsin de bir bakalım ne var içinde ya.
İyi, slime olmuş.
Ay o da mı slime'lı? Şuna bak. Gece gece bu slime ve bunları kim yolladı ya?
Ne bileyim. Abi al şunu temizle.
Hiranur gel gel. Stitch gelmiş Hiranur. Bir de hard disk var.
Enes şunu tak bakayım ne var ya? Zeynep ne olabilir onun içinde?
Bilmiyorum daha net görmek için gözlüğümü taktım.
Tamam Enes taksın bir bakalım.
Bak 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 içinde ne var?
Ne var? O ne?
Bak dur başlatayım.
Ha, ha Stitch geldi Zeynep. Ay patladı.
Aa.
Ha neyse bir şey olmadı bari.
Stitch.
Stitch. Onun içinden de Stitch çıktı. Her yerden Stitch çıkıyor.
Evet ben anlamadım.
Ne oluyor ya?
Televizyona ne oldu lan öyle?
Ay.
Ay televizyonda da bir şeyler oldu. Televizyon da bozuldu.
Evet.
Sit ne var?
Bir tane daha var.
Ha, Zeynep uzaylı çekiyor.
Aa, ne kadar tatlı.
Ay Stitch'i çekti.
Aa.
Geri düştü.
Ne oldu ben anlamadım şimdi. Gitti mi gitmedi mi?
Stitch bahçede mi yoksa?
Bahçede mi?
Hemen gidip uzay gemisini ve Stitch'i bulalım bahçeden.
Oha.
Yürüyün yürüyün. Az önce de geldik ama tekrar gitmemiz lazım.
Evet.
Stitch bahçede o zaman.
Hadi çabuk gidip bakalım.
Hiranur hadi hadi çabuk gidelim bakalım belki buluruz ya.
Hadi koşalım koşalım.
Bulursak evimize getiririz. Onları da alalım mı yanımıza? Hadi al da gidelim yürü.
Baba da uyusun.
Uyusun mu? Tamam.
Bunu alalım.
Ay sümük. Ee, çok kötü o ya. Yürü yürü. Ay yürü git elini yıka da gidelim. Hadi yürü koş koş çabuk. Zeynep aç kapıyı aç gidelim hadi.
Kedi var lan burada.
Kedi.
Biz siz... Ay.
Stitch.
Stitch arıyorduk kedi bulduk.
Stitch.
Evet kedi buldum.
Stitch.
Çocuklar acaba nereye düşmüş olabilir ya?
Lilo.
Arka bahçede olabilir mi Enes?
Arka bahçede de olabilir.
Enes arka bahçeye bir bakalım yürüyün yürüyün.
Lilo.
Yürüyün yürüyün.
Koş koş arka bahçede olabilir yürü. Uzay gemisiyle düştüler aşağıya. İnşallah bulabiliriz.
Ya ne yapıyorsun manyak?
Ha? Uzay gemisi kaçırmadıysa bulabiliriz bence.
Burada bir şey gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Hayır.
Gözükmüyor ya iyi de bir rüzgar var ha.
Evet.
Şuna bak ay uçuracak neredeyse. Gelin bakalım burada yoksa nerede olabilir? Acaba aşağı bahçede mi ya?
Ne bileyim.
Aşağı bahçeye düşmüş olabilir mi?
Burası daha uygun bence ama.
Nereye bakıyor?
Ne kim? Kedi nereden nereye gitti?
Oradaydı gitti.
Nereye gitti? Ne oldu?
Orada.
Ne var?
Uçak.
Ah, Burada bir tane uçak var.
Bu mu acaba?
Kız bu olabilir mi?
Ne bileyim açalım içini.
Aç bir bakayım. O uzay gemisi daha bir değişikti ama.
Açamıyorum.
Olsun burada da bir uçak koymuşlar şuna bak.
Aç artık.
Aç Enes yardım et. Ah, İçinde bir şey var.
Stitch.
Pembe
Ah, Stitch var. Bak uyumlu koymuşlar pembe pembe.
not var.
Bir de not mu var? Ne var kız?
Gece 3'te Stitch izleme.
Enes.
Saat gece 3 oldu.
Ne diyor?
Biz de Stitch izlemiştik.
Anne saat gece 3'ü 5 geçiyor.
Tam tamına gecenin üçünde Stitch açalım dedik ve maceralar peşimizi bırakmadı farkındaysanız.
Hep böyle oluyor ya.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Acaba eve gidince başka maceralar bizi bekliyor olabilir mi?
Ne olacak ki?
Kapı çarptı.
Ay, Biri geliyor. Stitch mi acaba ya? Değil ama uzaylı falan olabilir. Neyse hemen eve kaçalım yürüyün. İyi ki Cookie'yi getirmedik. Neyse al götür götür çöpe atarız. Yürü yürü. Hemen çağır Hasan beni bin bin bin. Gidiyoruz hemen eve, eve çıkıyoruz yürüyün.
O <laughs> ne action'lı gündü lan böyle.
Lan!
Ne oldu?
Görmüyor musun? Portal var orada.
Portal hadi içine girelim.
Ay bu portal nereden çıktı?
Girsek mi içine?
Zeynep Enes.
Portal girelim. Gireyim, ben gireyim mi?
Portal. Gerçek mi diyorsun?
Evet.
Al.
Hep birlikte atlayalım ya. Durun durun dur girme hep birlikte girelim ya.
Giriyorum.
Ay hep birlikte portalın içine ışınlanalım bence.
Hadi.
Üç.
İki, bir. Aa! Ay ne oluyor?
Allah ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
Nereye geldik ya?
Bu ne?
Anne.
Ne?
Üst.
Hiranur üstün Stitch'li. Zeynep senin
Ben
Ne oluyor? Bir
üstün.
ben de var.
sürü Stitch var.
Aa.
Enes bir tek sen Stitch olmamışsın Enes.
Evet.
Sen de çantayı üstüne al da bari Stitch'li ol.
Stitch.
Oğlum bizdeki olan her şey buraya gelmiş.
Evet.
Aşağıda değil miydi bunlar ya?
Bu benim elimdeydi. Bak buraya koymuş.
Ha. Oy her şey buraya ışınlanmış gelmiş de. Yani buraya niye geldik biz şimdi ya?
Bu daha uyumlu oldu sanki.
Bence de daha uyumlu oldu.
Stitch'li oldu.
Enes de Stitch'li oldu.
Evet.
Kızlar bu portala girmese miydik ya?
Ne bileyim biz buradan geri nasıl gideceğiz?
Bilmiyorum nasıl gideceğiz Enes bir fikrin var mı? Ha?
Yok.
Yoksa burada mı kaldık böyle? Gerçi kalabiliriz ne olacak ya işte soba da var.
Böylece kaldık.
Anne yemek.
Soba, aa harbi soğanımız var, kameramız var, ışık var.
Sobanın kumandası nerede acaba?
Soba nasıl çalışıyor? Elek şeyi yok.
Kumandası.
Böyle. Pişt yapıyorum.
Kumandası nerede kız
Çalışıyor.
Ama oradan galiba çalıştırılıyor.
gerçekten onun? Kameramız da var buradan çekiveriyor.
Evet.
Ay neyse ya şu portala bir geri mi gitsek acaba? Ha?
Olabilir, yapabiliriz.
Nereden ama portalı bulmamız gerekiyor.
Ben yoruldum artık, sıkıldım.
Portalı bulmamız gerekiyor.
Aa!
Ay ne oldu?
Anne.
Zeynep!
Ne yapacağım?
Zeynep City sana yakıp yapışmış bırakmıyor.
El
Anne
Bir de el
sallıyor bir de.
galiba, galiba beni çok sevdi.
sallıyor utanmadan ya.
32 dişi, dişi birden gözüküyor.
Artık Zeynep benim gülüş atıyor. Bay bay size diyor Zeynep.
Ne demek bay bay?
Herhalde par- portaldan sensiz gideceğiz.
Hayır anne.
Ya bırakmıyor bu nasıl yapışmış Enes bırakmıyor ne
Bırakıp gidelim.
Ya gitsene.
yapacağız ya?
Bence bırakıp gidelim artık.
Enes geç şunu ya. Kurtar Zeynep'i.
Nereye? Bence de
Kurtarayım.
Ya git ya.
kurtar beni.
Tut çek çek. Zeynep gelsene sen hiç kıpraşmıyorsun. Zeynep yürüsene gelsene.
Ay ne bileyim yani beynim.
Ay senden birlikte o da geliyor. Ne yapacağız ya Zeynep kaldık burada görüyor musun? Ay çıldıracağım. Stitch gider misin? Bırak ya. Çek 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 çabuk çek. <gasps> Ay şükür Zeynep kurtuldun.
Sonunda.
Hemen portaldan aşağı
Sonunda.
Hemen portala.
aşağı nedir ya evimize ışınlanalım.
Hadi.
Hadi koş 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 çabuk.
Hemen hemen hemen.
Ay. Ay. Şükür geldik.
Ah sonunda.
Ay Zeynep ya. Nereden biz gittik bu Stitch filmine ya? Keşke gitmeseydik.
Ne bilelim böyle olacağını biz.
Vallahi ya değil mi Enes? Maceralı bir gün oldu ama neyse ya güzel oldu bence.
Evet.
Ben seviyorum zaten macerayı.
Belli oluyor canım.
Evet.
Evet.
Bu da seviyor.
Cookie de seviyor. Cookie macerayı çok seviyor benim oğluşum. Bu ne kız?
Stitch.
Stitch sesi geliyor.
Sesi geliyor.
Enes. Macerayı seviyoruz dedik. Ha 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 başladı gülücük atıyor.
Yine başladı.
Ha durdu.
Sustu ne başlaması?
Durdu durdu.
Geliyor.
Bu, bu ses nereden geldi ya?
Demek ki geliyor.
Stitch evimizde mi yoksa?
Ne bileyim şey mi?
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Bak saklanıyor görüyor musun? Zeynep biz de mi saklansak ya?
Aa yine ses geliyor.
Ses geliyor. Enes ki duyuyor musun sesi?
Aa.
<gasps> Kız kapıya da vuruyor.
Geldi herhalde. Buraya geldi galiba.
Ya nereden dedim heyecanlı oldu, güzel oldu, iyi oldu dedim. Keşke demeseydim ya. Koki oraya mı saklandın?
Nereye saklanacağım ben?
Zeynep ay Hiranur sen nerelere gittin ya? Tamam sus sus git. Bize havlayacağına git Stitch evdeyse onu kovala yürü. Gittim acaba ya ses kesildi. Bak vuruyor.
Geliyor.
Nerede Enes? Nereye geliyor Zeynep görüyor musun?
Görmüyorum, görmek istemiyorum.
Koki nerede nerede? Koki. Koki buraya gel. Koki önce havlayıp duruyor ya. Kız Hiranur sen ne yapıyorsun yüzünü gözünü kapatmışsın sarmışsın iyicene. Ne oldu Koki neredesin? Koki nerede? <gasps> Bak yine koşturuyor.
Geliyor herhalde.
Geliyor.
Ayak sesi.
Anne.
Güm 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 geliyor. Hiranur güm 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 geliyor ya ne yapacağız? Ne yapacağız? <gasps> Koki neredesin Zeynep Enes nerede Enes?
Orada orada.
Neredesin? Kapıyı mı çekti ya?
Kapıyı kapattı.
Kapıyı mı? <gasps> Bizi buraya kilitledi.
Kapandı.
Nereye gitti ya?
Ne bileyim.
Koki nereye gitti? Burada mı kaldık? Ne yapacağız? Aa!
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size çok
sizleri çok seviyoruz.